Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeni videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Hermione'nin ayaklarını, gövdesini, eteğini ve kollarını yapmıştık. Şimdi karakterimizin kafa kısmını yapalım. Eğer Hermione'yi benimle örmek isterseniz YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen 6 sıkı sihirli halkayla başlayıp sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Farklı bir renk ipliğimizi hemen sıramızı belirlemek amaçlı koyup hemen ilk sık iğnemizin üzerine batıp arttırma yapıyoruz. Yani çift batıyoruz. Her sık iğnenin üzerine çift yaparak 12 tane sık iğne elde edeceğiz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sırayı başımızı belirlemek için kullandığımız bu farklı renkteki ipi her defasında arkaya ya da öne atalım ki sıra başımız tam belli olsun. Şimdi ilk boşluğa hemen batıyoruz. Bir sık iğnemizi yapıyoruz ve yanındakine çift batıyoruz. Hemen yanındakine tek, ondan sonra çift, bir tek bir çift yaparak sıra sonunda görüşelim. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yaparak 18 adet sık iğneye ulaştık. Dördüncü sıramızda 2 tek, bir çift, 1, 2 tek, bir çift yaparak dördüncü sıramızı bitireceğiz. Dördüncü sıramızın sonunda 24 tane sık iğne oluşacak. Dördüncü sıramızın sonunda 24 sık iğneye ulaştık. 2 tek bir çift yapmıştık. Beşinci sıramızda 3 tek, 1, 2, 3 tek, bir çift, 1, 2, 3 ve bir çift. 5. sıramızı 3 tek bir çift yaparak 30 tane sık iğne elde edelim ve 6. sıramızda görüşelim.
5. sıramızın sonunda 3 tek bir çift yaparak 30 tane sık iğneye ulaşmış olduk. 6 tekrar yaptık. Şimdi 6. sıramızdayız. 6. sıramızda da 4 tek 1, 2, 3, 4, 4 tek ve bir çift. Aynı deliği iki kere sık iğne yapacağız. 4 tek bir çift yaparak 36 tane sık iğneye ulaşacağız. 6. sıranın sonunda görüşelim arkadaşlar. 6. sıramızda 4 tek bir çift 6 tekrar yaparak 36 sık iğnemize ulaştık. 7. sıramıza geldiğimizde 5 tek bir çift yapacağız ve 6 tekrar. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tek bir çift. 5 tek bir çift yaparak 42 sık iğneye ulaşacağız. 8. sıramızın başında görüşürüz. 7. sıramızda 5 tek bir çift 6 tekrar yaparak 42 sık iğnemize ulaştık. 8. sıramıza geldi. 8. sıramızda da 6 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tek bir çift yapacağız. Bunu 6 tekrar yaparak 48 tane sık iğneye ulaşacağız. Sıra sonunda görüşelim arkadaşlar. 8. sıramızda 6 tek bir çift yaparak 48 tane sık iğneye ulaştık. 9. sıramızda 7 tek bir çift yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tek bir çift yapıyoruz. Bunu 6 kere tekrar edeceğiz ve 54 sık iğneye ulaşacağız. Sıra bitiminde görüşelim. 9. sıramızda 7 tek bir çift yaparak 54 sık iğnemize ulaştık. 10. sıramıza geldiğimizde 8 tek bir çift yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tek bir çift. Bu son arttırmamızdı. Bu sıramızı bitirelim. Ondan sonra arttırma işlemi yapmayacağız zaten. Tekrar görüşelim. 10. sıramızda 8 tek bir çift 6 tekrar yaparak 60 tane sık iğneye ulaştık arkadaşlar. Şimdi 11. sıramıza geldi.
11. sıramızdan 22. sıramız dahil 22. sıra bitene kadar toplamda 12 sıra 60 tane sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim. Arttırma eksiltme yapmadan 60 tane sık iğnemizi 12 sıra boyunca örelim ve 23. sıramızda görüşelim. 12 sıra boyunca 60 sık iğnemizi arttırma eksiltme yapmadan ördük. Düz örme işlemi bittikten sonra şimdi gözlerimize takabiliriz. Yukarıdan başlama noktamızdan aşağıya doğru 18-19 sıra sayalım. Buraya gözlerimizi takacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19. Şöyle. Daha önceki Harry Potter videomda da söylemiştim. Bu başlangıç noktamız arkada kalacak şekilde gözlerimizi yerleştirirsek daha iyi olur. Şuraya bir işaret koyalım. Gözümüzü buraya geçirelim. Şimdi iki gözün arası 9 sık iğne olacak. Hemen boşlukları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'ya takalım. Arkalarını da yerleştirelim. Evet. Diğerini de yerleştirelim sıkı bir şekilde. Güvenli gözlerimizi. Şu an elimden kayıyor. Diğer gözümüzün de kilidini taktıktan sonra şimdi eksiltme işlemlerine başlayabiliriz. Evet. En son 8 sık iğne bir arttırma yapmıştık. Arttırmaların en sonunda. Şimdi 8 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi yanındaki sık iğnenin zincirinin ön tarafından ve diğer yanındaki sık iğnenin de zincirinin ön kısımlarından alıp iki zinciri içinden aynı anda ipimizi geçirip bir eksiltme yapıyoruz. 8 sık iğne bir eksiltme. Biz bunu 6 tekrar yapacağız. 60 tane sık iğnemiz vardı. Sıra sonunda görüşelim.
23. sıramızda 8 sık iğne bir eksiltme yaptık. 54 sık iğneye düştük. Şimdi 24. sıramızda 7 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sık iğne ve bir eksiltme yapıyoruz. Bunu 6 tekrar yapacağız. 54 tane sık iğnemiz vardı. Sıra sonunda 48 tane sık iğnemiz olacak. Sıra sonunda görüşürüz. 24. sıramızda 7 sık iğne bir eksiltme yaptık. 48 sık iğneye düştük. Şimdi 25. sıramıza geldik. Burada da 6 sık iğne bir eksiltme yapacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5 ve 6 sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. Yine 6 sık iğne bir eksiltmeyi 6 tekrar yapacağız ve sıra sonunda görüşelim. 25. sıramızda 6 sık iğne bir azaltma yaparak 42 sık iğneye ulaştık. Şu anda 26. sıramıza geldi. 26. sıramızda da 5 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen 2 tane yan yana olan sık iğnelerimizin ön loblarından alarak bir eksiltme yapıyoruz. 5 sık iğne bir eksiltme ve sıra sonunda 36 tane sık iğnemiz olacak. Sıra sonunda görüşelim. 26. sıramızda 5 sık iğne bir eksiltme 6 tekrar yaparak 36 sık iğne elde etmiştik. Şimdi 27. sıramızdayız. 27. sıramızda da 4 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 2, 3, 4 sık iğne bir eksiltme. 4 sık iğne bir eksiltme 6 tekrar yapacağız ve 30 sık iğneye ulaşacağız. 28. sıramızda görüşelim. 27. sıramızda 4 sık iğne bir eksiltme yaptık ve 30 sık iğneye ulaştık. Şimdi 28. sıramızda 3 sık iğne bir eksiltme yapacağız. 1, 2, 3. 3 sık iğne bir eksiltmeyi 6 tekrar yaparak 24 sık iğneye ulaşacağız. 29. sıramızda görüşelim. 28. sıramızda 3 sık iğne bir eksiltme yaparak 6 tekrarla birlikte 24 tane sık iğneye ulaştık ve burada artık kesme işlemlerini bitiriyoruz. Hemen yanımızdaki sık iğneye batıp ilmek kaydırma yöntemiyle zincirimizin içinden geçirip bir zincir çekip dikiş için biraz uzunca bırakıp İpimizi hemen makasımızdan kesiyoruz. Bu renkli ipimizi de siyah ipimizi de çıkartabiliriz. Ve şimdi içine elyafımızı doldurabiliriz. Elyafımızı dolduralım, bitiminde görüşelim. Evet, kafamıza elyafımızı güzel bir şekilde doldurduk. Şu yanlarına gelmesine, elyafımızın iyi dolmasına dikkat edelim. Zaten boyun dikişinde daha sağlam olması için boynunun dikerken de biraz dolgu işlemi yapacağız. Evet, kafayı bitirdik. Şimdi karakterimizin güzel bu havalı saçlarını yapmaya geldi. Şimdi saç yapımına geçebiliriz. Karakterimizin saçları için kahverengi ip ayarladım. Tabii siz karakterin saç rengini daha farklı da ayarlayabilirsiniz. Önceki açık kahverengiydi. Hatta daha turuncu ya da daha sarı yapanlar da var. Şimdi şöyle minik bir defter yardımıyla ipimizi keseceğiz. Boyunu ayarlayacağız. Mesela ipin boyu, saçımızın boyunu ne kadar istiyorsak. Mesela şöyle 10 santim, 12 santim. İşte tahmini bu defter boyu kadar biz sarıyoruz böyle. Ben size pratik olarak bir göstereyim. Çünkü saçın tamamını yapamayız. Daha sonra bayağı bir sardıktan sonra ipimizi buradan kesiyoruz. Evet. Şimdi bunları tek tek kafamıza yerleştirelim. Şöyle kafamızın başlangıç noktasından başlayaraktan buradan milimizi geçiriyoruz. Milimizi takıp ipimizi içinden geçiriyoruz. Şu şekil. Zaten gözden tahmini 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yani bundan sonra zaten perçem yapacağız. Tepeden itibaren perçem yapacağız. Bu uzunları arka bölümlere takabiliriz. Yine şöyle göstereyim.
Şu şekil içinden geçirip geçirelim. Ama bu ön taraflara gelecek sık iğnelerin arasına sık sık takalım ki daha dolgun, daha havalı dursun. Biliyorsunuz ki karakterimizin saçı bayağı dolgun ve kabarık. En azından güzel bir hava verir. Tabii ki bu saçlarımızı uzunlu kısalı da kesebiliriz. Çünkü hani katlı gibi kabarık bir saçı var Hermione'nin. Buralara böyle tam tepeyi kaplayacak şekilde takacağız. Bu ön tarafa da daha yarım bir perçem takacağız. Perçem olacak şekilde takacağız ama bunun boyunu sizler ayarlayacaksınız. Şimdi bu saçlarımızı bayağı bir takalım, tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, karakterimizin saçlarını taktık böyle. Siz daha da arttırabilirsiniz. Daha kabarık da yapabilirsiniz. Şimdi kaşlarımızı yapalım. Ondan sonra yine düzenlemelere geçeriz. Şöyle alttan giriyoruz. Hemen gözün üzerinden 1, 2, 3. 3. sık iğnenin bitiminden çıkıyoruz. Bakın 1, 2, 3. Sonra şöyle yana doğru 2 sık iğne gelecek şekilde 2 sık iğne çaprazına hemen bir sıra altına batıp hemen buradan aynı hizadan çıkıyoruz. Bakın. Yine buradan da bir sıra hiza altından şöyle göstereyim. Bir hiza altından yine iki sık iğne aralıklı çıkıyoruz. Evet. Bu zaten kalacak, artık açılmaz. Bunu da böyle içeride saklayabiliriz. Şimdi burnumuzu yapalım. Ten rengi ipimizi takıp burnumuzu işleyelim. Burun için ten rengi ipimizle tam göz hizasından, gözümüzün alt hizasından ortada iki tane denk gelecek şekilde ya da 3 tane yapalım. Şöyle çıkalım. 1, 2 tane buradan kalıyor. 1, 2 tane buradan kalıyor. Şu öndeki 3 tane sık iğne, ortadaki 3 tane sık iğneyi birkaç kere çerçeveleyelim. Aslında bunu buradan da bağlayabiliriz. Sonra çıkışta şöyle Aynı yere 3 sık iğne aralıkla birkaç kere ortalı olmasına dikkat edin. İki göz kenarlarında aynı sayıda ilmek sayısı kalsın ki görünüşte bir estetik bozukluk olmasın. Evet. Buradan alttan çıkalım. Yani aslında çıkmaz ama yine de sağlama almak için biraz önce aslında kaşta bağlamamıştık ama burada şöyle bağlayıp bir düğüm atabiliriz. Bu da içinde kalacak zaten. Evet, şöyle. Şimdi gövdeyi birleştirme aşamasına geçebiliriz. Kafa kısmında bıraktığımız uzun renkli ten rengi ipi iğnemize takıyoruz ve şöyle gözleri bize düzgün gelecek şekilde bir kabaca koyuyoruz. Hemen yandan uygun bir yerden batıp şöyle bir sabitleyelim. Üstten bir daha alalım. İyice yerimizi sabitleştirip sıkıştırabilmek için. Biraz da dikerken dolumda yapacağız. Şimdi hemen yandaki sık iğneden geçip altta çıkış yaptığımız yerden batıp hemen yanındaki yerden çıkıyoruz. Tekrar yukarıdan çıkış yaptığımız yere tekrar batıyoruz. Bir yukarıdan bir aşağıdan ama çıkış yaptığımız yerlere tekrar bataraktan yapıyoruz bu işlemi. Hemen yandan bakın alıyoruz ve buradan çıkış yaptığımız yerden batarak tekrar. Böylelikle bu işlemi kafa çevresi bitene kadar devam ediyoruz ama dolum yapmaya da devam edeceğiz. Birazcık ilerlediğimizde bir miktar elyafı doldurmamız gerekir. Bakın şöyle arada bir kontrol edelim. Bakışlarda, göz duruşlarında bir eğrilik olmasın diye. Devam. Şimdi biraz devam edelim. Tekrar görüşelim.
Kafamızı birleştirdik. Şimdi sıra kollarımızı birleştirmeye geldi. Kollarımızda zaten gri ipimizi uzun bırakmıştık dikim aşaması için. Bu minik minik parmak görüntüsü olan popcorn öne gelecek şekilde böyle bir ayarlama yapalım. Bunu isterseniz iğneyle tutturup da yapabilirsiniz. Boyun hizasından 1, 2, 3. 3. sık iğnenin şöyle başına bataraktan duruşunu siz ayarlayabilirsiniz nereye geleceğini. Hemen buradan batarak boyundan 3 sık iğne aşağıya batarak şu şekilde bir sağlamlaştıralım. Bir gövdeden bir koldan olacak şekilde şöyle bakın. Koldan batıyoruz. Gövdeyle birlikte biraz ileriden de çıkabiliriz. Tabii ki hizanın aynı olmasına dikkat edelim. Şimdi şuradan batalım. Bakın. Duruş böyle. Birkaç kere aynı yerlere batalım ki sağlam olsun. Özellikle şu başlangıç noktaları çok önemli. Buralardan ayrık bir görüntü oluyor. Olmaması için buraları biraz sıkarak yapabiliriz. Bakın şuralardan, kenardan. Ve buradan da iğnemizi içinden geçirerek ipimizin sağlamlaştıralım. Bir kere daha batalım başka bir yerden ve yine içinden geçirelim, sağlamlaştıralım ve başka bir yerden çıkalım.
Öbür kolumuzu da dikelim ve görüşelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda karakterimizin saç yapımını, kafa yapımını, gövdeyle birleştirilmesini yapmış olduk, bitirmiş olduk. Kollarını birleştirdik. Diğer bölümde de karakterimizin yine atkısını ve siyah ceketini yapacağız. Evet arkadaşlar, bu videomuzda karakterimizin kafa saç yapımı ve birleştirme olayını bitirmiş olduk. Şimdi belindeki bu sarı şeridini yapalım. Şöyle göstereyim. Harry'deki sarı kazağındaki çizgiyi yapalım. Hemen arka taraftan kırmızı rengin üstünden ortadan batıp iki sık iğne geriden batıp iki sık iğne ileriden çıkıyoruz. Bakın şöyle buradan sarının dibinden batıp şöyle ileriden çıkıyoruz. İki sık iğne geriden batıp iki sık iğne ileriden çıkıyoruz. Bunu belin çevresini tamamen dolanıp bitirelim. Evet, karakterimizin belindeki sarı çizgiyi de yaptıktan sonra şimdi atkı ve ceketi yapmam gerekiyordu aslında. Ama Harry ile atkı ve ceket sayıları aynı olduğu için önceki Harry Potter videomda da tüm sayılar gayet net bir şekilde tarifi verdiğim için ayrı bir video çekmeme gerek olmadığına inanıyorum. Dediğim gibi Harry'nin atkı ve ceketi Hermione ile aynı. Hatta Ron'un videosunu da çekmek istiyordum. Ama Ron'un ölçüleri de Harry ile aynı olduğu için çekmeyi düşünmüyorum. Harry'i yaparken aynı sayılarda Ron'u da yapabilirsiniz. Sadece saç sayıları, pardon, saç rengi değişik ve gözlerinin altında bu minik çilleri var. Saç renginde siz istediğiniz renkte Ron'un görsellerine bakarak yapabilirsiniz. Tarçın rengi, sarının herhangi bir tonu, turuncu tonları nasıl isterseniz ayarlayabilirsiniz. Tekrar dediğim gibi Ron'u yapmak isterseniz Harry'nin videosunu izleyip yapabilirsiniz. Hermione de böylelikle bitmiş oluyor. Ceketi ve atkısı da tamamen diğerleriyle aynı olduğu için Yeni sürpriz videolarla karşınıza çıkmak istiyorum. Dobby ve Hagrid'i örmek istiyordum ama Harry serisine biraz ara verip farklı bir tarzda video çekmek istiyorum. Yeni sürpriz videolarda görüşmek üzere. Benimle birlikte örmek isterseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Evet, yeni sürprizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.